İlişkilerdeki erkek psikolojisi gerçekten ilginç bir denge üzerine kurulu. Bir yanda sürekli mesajlaşan, ilgi bekleyen bir partner, diğer yanda ise kendi alanına, özgürlüğüne düşkün bir erkek. Bu ikilem size de tanıdık geliyor mu? Erkekler bir yandan sevdikleri kadından ilgi görmek, değerli hissetmek ve takdir edilmek ister. Bu onların motivasyonunu artırır, kendilerini güçlü hissettirir. Ama aynı zamanda özgürlüklerini kaybetmekten, boğulmaktan da bir o kadar korkarlar. Kendilerine ait o özel alan, adeta nefes aldıkları, kendileriyle baş başa kaldıkları bir sığınaktır. Peki bu denge nasıl kurulur? Deneyimler gösteriyor ki anahtar kelime denge. Hem ona değer verdiğinizi hissettiren samimi bir ilgi, hem de kişisel alanına duyulan saygılı bir mesafe. İşte bu ikili erkeklerin duygusal olarak daha derin bir bağ kurmasını sağlar. Bir sonraki bölümde erkeklerin sevme biçimini konuşacağız. Kaçırmayın. Takipte kalın.